Sosyal medyanın gün geçtikçe insanların hayatına daha çok entegre olmasıyla emoji kullanımı büyük ölçüde yaygınlaştı. Sosyal medya kullanıcıları artık kendilerini ifade ederken bazı durumlarda sözcükler yerine yalnızca emojileri kullanıyor. Gülen yüzden ağlayan yüze, şaşıran yüzden maymun emojisine kadar birçok emoji var ve bu emojileri mesajlaşırken kullanmadan yapamıyoruz. Dünya genelinde yapılan araştırmada Türkiye'de en çok kullanılan emoji açıklandı ve o emoji sevinç gözyaşlarıyla gülen mutluluk emojisi oldu. Araştırmalara göre her yaşın bir emojisi var. Yani herkes kendini farklı ifade etmek istiyor. 45 yaş kullanıcılar daha çok sevgi içerikli emojileri tercih ederken 45 yaş üstü kullanıcılarsa gülme içerikli emojileri tercih ediyor. Konyalı vatandaşların en çok kullandığı emoji ise
En çok gülen yüz kullanıyorum.
Gülücük emojisi oluyor.
Kalp emojisi kullanıyorum.
En çok duayı kullanırım çünkü bu devirde en çok duaya ihtiyacımız var.
Gülümseme, tebessüm yani. O kahkaha şeklinde değil de onun haricinde çok fazla böyle tercih etmiyorum.
Kovboy şapkalı emoji. Gülücük emojisi.
Bunu kullanıyorum. Ağlayan suratı kullanıyorum.
Gülme emojisi. Şöyle kalpli gözü olan var ya, onu daha çok kullanıyorum. Yani.
Gülücük emojisi.
Hangisi hoşuma giderse kullanırım. Kalp bırakıyorum.
Gülücük emojisi.